Bak şu an gerçekten iki saattir küpelere bakıyoruz. Cansu'nun elindeki iki tane küpe aynı.
Galiba Nesli'nin bir...
<laughs> Gerçekten.
Ama kanka.
Bende de Cansu'nun aynı şey var.
Aynı şeyleri dönüyoruz sadece.
Bence ben yaprağı alayım. Ben bununla slick bun yapıyorum çünkü.
Aa.
Hayır, onu göstermiştim zaten Cansu. Sen de şu koketi al. O koket gerçekten de güzel bir koket.
Ama koket, ben koket.
Sen koketsin. Al koket al.
Al demek mi oluyor?
<laughs>
Aa.
Ne buldun? Cansu ona iki saattir baktık aslında. Anlık çok şu an dikkatimizi çekti o yüzden. Barbie yanına geldik. <gasps> Kanka, oha Monster High'ın Wednesday şeyi çıkmış. Şaka yapıyorsun. Ya bunu ne kadar çirkinleştirmişler ya. Benim zamanımda ne kadar güzel biliyor musun Monster High?
Çok güzellerdi.
Evet, şu anda Cansu ile A V M'deyiz bu arada. Yani fark etmişsinizdir zaten. Böyle küçük bir alışveriş yapıyoruz yani öyle alışveriş yapmaya gelmedik, gezmeye geldik sadece. Hazır gelmişken ihtiyaçlarımızı da aldık. Şimdi nereye gidiyoruz?
Kanka asansör geliyormuş gibi yapıyor, gelmiyor, fake atıyor.
Burada az. <laughs> Gerçek. Ya bir de bir anda okuldan çıkıp yani direkt geldik çünkü annemler araba kiralamış, Vito kiralamışlar. Ee, ona yetişmemiz gerekiyordu. Natalie teyzem <laughs> benim evim çok yukarıda.
En son dağa tırmanıyorduk <laughs> resmen.
Okula yakın ama çok yukarıda. Dağda falan yani gerçekten. O yüzden oraya kadar yürümek biraz zorluyor bizi de koşa koşa gerçekten.
O anları gösterebilsek. Ha harbi gelmiyor.
Öyle. İşte ne oluyor? Yanlış şey mi basıyoruz acaba?
Aha buna basınca şey oldu. <laughs> Yanlış şeye basıyormuş.
Yanlış mı yapıyorsun? Şaka yapıyorsun. Rezalet. Her türlü large falan var ya. Ay bak paket şeyler var.
Koket soru işareti. Ha koketmiş.
Aa iki. Ama ben bunu giymem.
Bence de pijamam tiryaki duruyor. Kendimi sapık gibi hissediyorum. <laughs> Çekmeli yaparsan kalırım böyle.
Cidden yanlışlıkla full aynı renkleri almışız. Bütün renkler bej ve beyazdan oluşuyor. Yanlışlıkla aynı şeyleri almışız full. Şeyim çok güzel oldu bu arada. Ben bunu alsam mı Cansu?
Ay telefon.
Sence nasıl duruyor?
Güzel. Güzel duruyor.
Sana bakayım. Bu da çok güzel duruyor bu arada.
Ama şunu, şu daha güzel.
Tamam ona bir bakalım.
Evet bunu.
Evet. İkinci konu. Bir dakika, çak. Bak. Hangisinden çok beğendin sen benim üzerimde?
Bunu.
Yani bunun arkası çok açık. Bilemedim. Burası peçete gibi duruyor bir de. <laughs> Garip duruyor.
Evet.
Şurada böyle.
Bir turda böyle ben böyle bir şey beğendim. Bunun altına bir kot şort giysem böyle bayağı hem salaş hem de bilmiyorum, güzel yazlık bir şey, bir kombin olabilir. Cansu da bir tane. Cansu bakın o kadar şanslı ki ne bulsa her şey indirimde ve yüz iki yüz lira falan. Bu da altı yüz milyon öyle bir şey. Ve ben şu an aldığım her şeyi beğendiğim, beğendiğim, <laughs> beğendiğim için sıkıntı yaşıyorum. Evet şimdi
Hayatımda daha zorlu bir kabin şeyi görmüş, görmedim.
şimdi birkaç bir şey beğendik. Ee, ikimiz de ikişer parça ürün beğendik. Onları alacağız. Ben üstümdekini bu arada şekilden şekile <laughs> sokuyorum yani. Okuldan çıktığımız için yanıma bir şey getiremedim ve üstümdekini beğenmedim. O yüzden böyle, o yüzden de yani böyle üstümdekini garip garip şekilde sokuyorum. Ben Koton'a girmeyeli yıllar oluyor gerçekten. En son altıncı sınıfta falan girmiştim ve çok güzel şeyler gelmiş. Evet.
Bizim bir kapıllık.
Gerçekten bir couple şeylerimizi aldık. Şimdi ee, nereye gidiyoruz? Bir Pentik'e bir de Star'a uğrayacağız. Bu arada Koton bayağı pahalılaşmış.
Çocuk aldı.
Yani eskiye kıyasla.
yüz elli.
Hayır bak sen yüz elli liraya aldın da benim aldıklarım hani toplama benim bin beş yüz lira bir şey tuttu.
Ben buldum.
Hayır abarttım. bin iki yüz lira bir şey tuttu galiba.
Beşti ya.
Zara ile aynı yani şu an. Şimdi Star'a geldik.
Neyse ki ben varım. Evet, burada gerçekten şu an ikimiz yere çöktük. <laughs> Bunu yapıyoruz.
Hepsine kalp Cansu yapmaya çalışıyoruz.
Yapacak inşallah. Ya bu A ile S niye bu kadar ayrı?
Bak Cansu.
<laughs>
Bak senin ismini kalple birleştirdim. Oldu mu?
Bence okey. E, bu da kendi halinde bir Cansu.
<laughs> Egoist böyle kendisi de yazmış. Tekin mi yazdın bir de buraya?
Nereye Tekin yazacağım?
Dur.
Bak soyadımı da ifşa alıyorum.
<laughs> Beni sal.
Ben mi el sallayayım? Ha. <laughs> Saydaylarını da çekiyorum.
Yanlışlıkla annemlere rastladık bu arada. Onlar da matching şey almış. Biz de matching şey aldık. Nereye gidiyoruz? Evet. Tamam. <laughs> Run fast for your brother, fast for your mother. Na, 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 na. E biz bunları bilemedik ama ya. Cansu, yüzünü göster. Sen bunu alayım mı? İstemedi herhalde. Terk ediyor şu an beni. <laughs> Ne aldın?
Pamuk şeker. Bu. Ve ben şekeri açar mısın?
Sen çok güzel çıkmışsın.
You got my permission. Şu an annemleri bekliyoruz bu arada. Biraz önce bir tane kadın geldi, çalışan bir abla geldi. Dedi ki üstündekini çok beğendim, nereden aldın dedi. Ben dedim ki ben yaptım. Benim tasarımım.
Önemli olan benim tasarımım.
Önemli olan benim tasarımım. <laughs> Evet, Cansu şu an <laughs> Evet, Cansu şu an zekasını konuşturdu.
Bu da benim tasarımım.
E, pamuk şeker nereye koyacağız diye biz düşünürken Cansu böyle <laughs> eski çağdan kalma tekniklerini kullandırdı gerçekten. E, Cansu'yu tebrik ediyorum. Bu da böyle mimari bir tasarım. Bye. What to do? Waiting for your call. Evet, şu anda geldik. <laughs> Cansu benim tüm eşyalarımı taşıyor. Cansu benim köpeğimi daha hiç görmedi bu arada. Ee, şimdi Mika'yı görecek ilk kez. Mika bize bir, bu arada bayağı aydır var. İlk karşılaşma. Çok tatlı. <laughs> Evet, şimdi biz eve geldik gördüğünüz gibi. Ee, üstümüzdekiler o kadar rahatsız ki, yani en azından benimki.
Şükürler.
Bilmiyorum Cansu'nunkini. Sen rahat mısın Cansu? Cansu rahat değil. <laughs> Şimdi üstümüzü değiştireceğiz.
Yoruldum ya.
Harbiden. Geçiş videosu mu yapsak? Şöyle geçiş. Bu bir geçiş. <laughs> Evet, şimdi biz pijamamızı giydik.
Böyle bir beyaz gri bir trak. Trak değil, gri işte.
Benim de pembe, beyazımtırak bir pijamam var. Bir anda bu arada uyku bastırdı. Çünkü çünkü yani okula gittik, sonra direkt hiç dinlenmeden e, işte videoya bindik ve Agora A V M'ye gittik.
Agora'ya gittik.
Neyse bayağı yorucuydu ama çok güzel şeyler aldık. Onları da göstereceğiz sonra. Şimdi bunu da yapacağız. Bir uykumuz falan açılsın, bir yemeğimizi yiyelim. Gerçi ben yemek yiyince daha fazla uyku bastırıyor ama yapacak bir şey yok yani.
Enerji.
Maske falan da aldık ama şu an yani yüzümde makyaj var ama maske hiç stresim yok gerçekten.
Uyumayacağız.
<laughs> Asla kazanamayacak bu arada.
Minik şeyleriniz vardı ya. Ayak koyma, ay ayak takma, ay ayağa takılan.
Terlik mi? Pantolon demeye çalışıyorsun. Cansu bak seni takip ediyor. Ay takip etmiyormuş kanka. <laughs> Sen takip ediyorsun. Odamla bayağı meç oldum bu arada bak. Gri. Gri. Bu niye böyle olmuş yatak? Uy sana kurban olayım. Evet.
Mekansal değişiklik yaptık.
Evet. E, şimdi mutfağımıza geldik arkadaşlar. Burada noodle yapacağız ama kendi sosumuzla beraber yapacağız. Bu arada istersen istersen <laughs> istersen
Mı? Pardon. <laughs> Bir TikTok keşfetim açıldı beynimde. Bak. Domates yemeyen adam adam mıdır lo? Normal bence kaşarlı yapalım.
ben bunu yiyeceğim. Benim benim yiyeceğim şey böyle. Ben bunu yiyeceğim ben bunu.
Şimdi noodle'larımızı yapacağız. Arkadaşlar bizim süper estetik noodle'umuz böyle oldu.
Abi ben, ben yaptım. Noodle'ımı çekil önümden çekil.
Cansu yaptı. O kadar belli ki gerçekten. İçine ne koydun Cansu?
Domates salçası.
Domates salçası koydu. Peynir koydu.
Pe devam et. Peynir ve kettle'da kay...
Labne de koyacaktı, zor durdurdum. <laughs> Nutella'ya falan gidecek neyse.
Ve kettle'da kaynamış su.
Noodle da bayağı
Sen ne koydun? Noodle'ın sosu.
lezzetli.
Noodle, noodle'ın sosu.
<laughs> Noodle'lara başka ne konulacak kanka?
Ben de alıyorum. Ne ölüme ne ölüme be.
Eline salça.
Beğendin mi?
Hı hı.
Hı?
Çok iyi. Biz yemeği yedik. Bu arada gerçekten şu an doğru düzgün video çekemiyoruz çünkü ikimiz de çok yorgunuz. Bir şey yiyoruz, sonra yatıyoruz, kalkıyoruz, video çekelim diyoruz. Çok, çok saçma yani.
Mola vere vere.
Yani taksi taksi video çekiyoruz gerçekten. Neyse yemeği yedik. Bayağı lezzetliydi. Fena lezzetli, çok iyiydi. Evet. Evet.
Kaçırmayın beni.
El, <laughs> eline sağlık Cansu.
Ay.
Şimdi size aldıklarımızı göstereceğiz. Şimdi öncelikle ben ilk başta dedim bu gömleği aldım arkadaşlar. Çünkü gerçekten o kadar güzel ki ve çok, nasıl desem, çok zarif duruyor. Çok güzel.
Bayağı güzeldi.
Değil mi? Hani böyle. Kotona gerçekten çok çok güzel şeyler gelmiş ve yani bu oha bin dokuz yüz doksan'a inmiş lan. Hayır bir dakika, bu bin yüz galiba. Şunu dokuz sandım. Pardon. bin yüz liradan <laughs> altı yüz liraya inmiş ne?
Olsun, bir de bu arada bu tek kalmıştı.
Harbi mi?
Evet. Oradaki sonu aldık.
Bu e, sonuncuymuş.
<laughs> Muş.
<laughs> Yani sonuncuymuş.
Öğrenilen geçmiş zaman.
Ve bin yüz liradan altı yüz liraya inmiş gerçekten. Ve X-Small. Bunu hemen aldım. Şimdi sıra sen, sen bir tane şey göster.
Aynı renkten gideyim. Böyle ee, tek kollu.
Bu çok güzel bu arada.
Evet, çok basic, her şeyin üzerine gidiyor bu arada.
Evet. Çok güzel. Ve tam bir fiyat performans ürünü gerçekten. Bunun fiyatını söyler misin Cansu?
iki yüz galiba.
Bugün o kadar ballıydı ki.
Evet.
Evet, yüz elli lira yani. Ve tam Cansu'nun bedeni, son Cansu'ya kalan bir şey. Cansu çok güzel durdu gerçekten. Sonra
Bundan başta ben de alacaktım. Sonra bir vazgeçiş yaşadım.
evet, bunu ikimiz, ben işte beğendim. Sonra Cansu çok beğendi. İşte ikimiz aldık. Yani denemek için, kabine giymek için. Sonra Cansu beğenmedi. Ben beğendim. Omuzun şuraları böyle açık oluyor. Yani çok böyle
Biraz böyle plajımsı vibe veriyor aslında yaz. Ama böyle serin bir yaz akşamı değil mi?
evet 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 evet.
Evet, evet, evet.
Bunun altında böyle mavi kot şortumla çok güzel bir kombin yaparım diye düşündüm aklımdan. O yüzden bunu direkt kaçırmadım ve aldım. Bu da yine sekiz yüz liradan dört yüz liraya inmiş. dört yüz kırk liraya inmiş. Mesela bu böyle direkt hani üç yüz lira olsaydı bu kadar sevinmezdim. Sıra sende.
Bir adet de şu, bu önü. Hı. Bu önü biraz dökümlü bunun. Tutar mısın yardımcı?
Çok güzel duruyor.
Evet.
Cansu'yla şu an ilk kez beraberken enerjimiz bu kadar düşük. Normalde her şeye gülüyoruz gerçekten.
<laughs>
Mesela şu an, şu an buna bile gülüyor yani. İkimiz Watsons'tan şeyler aldık.
Küpe aldık bir saattir aynı küpelere baka baka.
Öncelikle küpe aldık. Evet. Bu da yüz elli liraydı. Benimki böyle e, yaprak. Onunki böyle koket bir şey.
<laughs> Evet.
Ben bunu böyle evet ben böyle slick bun yaparım ve bunu takarım diye düşündüm.
Gerçekten birbirini tamamlıyoruz.
Çünkü yani güzel bir küpeye benziyor. Böyle iki tane küpe. Sonra ben sana bunu hani ne zaman görsem alıyorum. Ne zaman görsem de indirimde oluyor. Bu açılmış mı? Açılmamış herhalde.
<laughs>
İnşallah açılmamıştır. Bu benim daha vardı bu arada. Benim daha bitmiyor. Var ama yani stokluyorum çünkü çok sevdiğim bir ürün gerçekten. Ve hani yüzüme de garip şekilde iyi geldiğini düşünüyorum ben. Ya da kendi kendime manipüle ediyorum <laughs> bilmiyorum. Ama çok güzel bir ürün. Gerçekten hani fiyat, fiyat performans ürünü. Normalde sekiz yüz lira ama dört yüz liraya indi. O yüzden bunu da aldım. Sonra evet.
Enerjiler. Evet. İkincisi maske aldık.
Maske. Bunu işte bu akşam videoda falan yaparız diye aldık ama gerçekten şu an çok üşendim.
Kaldı.
Kaldı yani. Bu bunu yarın sabah falan yaparız bence.
<laughs>
<laughs> Çünkü şu an hiç yapasım yok. Ben sadece makyajımı silip dişlerimi fırçalayıp uyuyasım var gerçekten.
Kendim enerji six six.
Evet.
<laughs>
Sırtımda bir sürü sivilce çıktı. Ne yapacağım bilmiyorum.
Sesimde.
Sırtımda. Bir sürü çıkmadı da bir tane çıktı ama canımı acıtıyor.
Maske mi yapsak?
Niye bilmiyorum. Ve belli olmuyor ama ben hissediyorum <laughs> o sivilceyi.
Benim yanımda. Şaka mı?
Senin yanındaki alerjiden ama değil mi?
Evet.
Cansu'nun çikolata alerjisi var. Nasıl bir insanın çikolata alerjisi olabilir? Benim bir tatlı bir insanla konuşurken.
Biz biraz farklı insanlarız. Ama biz.
Aa bir dakika. Ben bir de kuru şampuan aldım. Bunu <laughs> denedik biz çünkü ben en son
<laughs> Yağlı saçlarına anca bu gidiyor yani.
kuru şampuan aldım çünkü çok güzel kokuyor.
Haftada, çünkü haftada bir kere yıkanıyor. <laughs>
Ya sen de kuru şampuan geliyorsun okula, buralar bembeyaz. <laughs> Okula bir geliyor buralar böyle dipleri bembeyaz. <laughs> Burada bir yok hafta üç kere duş alıyorum ben.
Ben biliyorum. Gördüm.
Hayır her hafta kaç kere duş alıyorsun mesela?
Kanka pazar alıyorum. Pazartesi temiz saçla gidiyorum.
Evet.
Çarşamba alıyorum.
Evet.
Hafta sonu dışarı çıkma durumuma göre cuma akşam tekrar alıyorum.
Aynısı bak. Pazartesi alıyorum. Okul çünkü. Ha bir dakika.
Pazar akşam, pazar akşam.
Pazar akşam pardon evet pazar akşam. Pazar akşam çalıyorum. Sonra işte pazartesi günü saçım güzel oluyor işte. Salı günü Salı günü de gidiyor. Sonra çarşamba günü saçı şey yapıyorum. Yıkıyorum yine saçımı. Sonra perşembe yine saçım güzel oluyor. <laughs> Çünkü.
Tam hafta sonu dışarı çıkma durumuma göre cuma akşam alıyorum.
Evet. Cuma günü de Cuma günü de yine duş alıyorum, evet.
Evet.
Zaten kanka her gün duş alınınca da evet.
Kısır döngü.
Bak ama erkek olsaydım büyük ihtimal haftada böyle on kere falan duş alırdım. Hatta ben
Erkek olsam her gün alırdım.
her gün alırdım. Hatta böyle evet.
Her sabah uyandığımda alırdım.
Hayır, ben akşamları alırdım. Sabah mı duş alıyorsun yoksa akşam mı?
Hayır sabah ben akşam alırım.
Ben akşam alıyorum.
Ama saçımı kıvırcık kullanırken sabah alıyordum.
O nasıl oluyor?
Çünkü kıvırcıklarımı yapıyordum ya.
Ha. Ben direkt saçımı sabah yıkıyorum. Ay pardon pardon.
Akşam.
Ben direkt saçımı akşam yıkıyorum çünkü böyle şey yapıyorum. Şarkımı açıyorum, küvetimi dolduruyorum.
Böyle ateistik takılıyor.
Ee, şey yağlarımı sürüyorum, ne bileyim işte peelinglerimi yapıyorum.
Ateist. Hissediyoruz, düşünüyorsun galiba.
<laughs> Gerçekten akşam yapılır yani bence. Bence.
O sırada Gülsüm. Sabah beşte.
Bu arada <laughs>
<laughs> İki saat.
bunu aldım.
Oha rengi ne kadar güzel.
Rengi falan güzel ve böyle hani güzel de kokuyor, tamam mı? Bunu da saç parfümü olarak da kullanıyorum böyle güzel koktuğu için.
Ben de bu arada neredeyse.
Ama evet. Ama bunlar hem volüm veriyor hem böyle saç kokuyor.
Bu arada hiçbir fark yok.
Ay saç kokuyor ne? Güzel kokuyor.
Kanka. <laughs>
<laughs> Bu da hem volüm veriyor hem de böyle hani güzel kokuyor falan, güzel kullanıyorum. Ama şöyle bir şey var. Bunlar e, kuru şampuan <laughs> kuru şampuan çok fazla saç döküyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla kullanmamalısınız. Yani zaten bu güzel koktuğu için alıyorum.
Annenden öğrendik bu bilgiyi de.
Ha?
Ben annenden öğrendim bu bilgiyi.
Evet. Ben de annemden öğrendim. Başta inanmadım, sonra araştırdım. Gerçekten çok fazla saç döküyor. O yüzden yani çok nadir kullanıyorum ben bunu. Bu Girl Talk için teşekkür ederim gerçekten <laughs> şansı.
<laughs>
Hazır almışken. Ha, bir şey diyeceğim. Bunu aldım, bu bozuk çıktı arkadaşlar. Yani
Sen çok bastırmışsındır.
lan manyak mısın?
Şimdi çalıştıracağım sen kolunu.
<laughs> Hayır kanka bak sıktım, sadece parfüm niyetine sıktım. Asla saçı kurutmadı.
Ba- basılmıyor.
Ya kanka diyorum ya işte bozuk çıktı. Sırf indirimde diye almıştım. Bozuk çıktı. Bir daha almadım indirimde. Ha, bunu indirimde <laughs> aldım da. Size bak şimdi bunu göstereceğim. Beyaz yani.
Tamam, şampuan çünkü.
Evet, bunun böyle olması lazım. Bu direkt bu bozuktu işte şu.
Tam öyle olması lazım.
Geçen rüyalara gittim. Rüya duştan çıktı. İşte böyle saçını falan düzleştirdi, taradı falan. Duştan çıktıktan sonra kuru şampuan sıktı.
<laughs> İdeal, ideal hijyen seviyesi.
<laughs> Niye sıkıyorsun dedim, volüm veriyormuş.
Aynen dil çıkardık.
Evet.
Hmm.
<laughs> Hepinizi çok çok öpüyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs> Ay.
Hoşça kalın.
<laughs>
Hoşça